Serüvenimiz devam ediyor. Köy karşısındayım. E, halk dilinde buraya kuz diyorlar. Bizim köyün en güzel e, görünen tepesi diyelim buraya. E, karşıdaki köy bizim köy. E, çok sakin, çok bakir. E, ya insanlar göç ettikten sonra daha buraya e, kimse belki de ayak basmadı. E, belki bu sezon ilk kez ben geliyorum. E, insanlar gelmediği için e, doğal ortamında her şey çok güzel. Karşıdaki yer e, bizim köyün e, belki de en sıcak olan yeri. E, her türlü e, şey yetişebiliyor. Tabii ki insanlar gelmiyor artık, göç ettiler. E, aşağıdaki köy bizim komşu köyümüz. E, şu karşıdaki köy de yine e, diğer komşu köyümüz. Bu da bizim köy. Büyükdere Köyü. Güzel ama her şey çok güzel ya. Kalın sağlıcakla, serüvenimiz devam edecek.